Günaydın dostlarım. Kalktım sabah sabah. Mutfağı mahvettim. Ne yaptım? Gelin göstereyim. Mahvettim ortalığı, bitirdim. Kahvaltı sosu yapıyorum, acuka. Ondan sonra bir de reçel yaptım. Vişne reçeli. Olmuş mu? Olmuş değil mi? Bu sıcak herhalde, biraz soğuyunca o birazcık koyulaşır. Bu da acuka pişiyor. Şimdi birazdan biberleri bir güzel parçalayacağım. Ondan sonra yeşil biberleri de koyacağım. Çünkü o yeşil biber sonradan konuyormuş. Gördüğünüz gibi mutfağım leş gibi oldu. Bir saat şimdi burayı temizlerim artık. Duvarlar, her yer battı. Mahvoldum. Çok yoruldum. Olsun. Bunlar tatlı yorgunluklar. Ne yapıyorsunuz? Ha, Bıdık ne istiyorsun? Niye bakıyorsun anne? Ne istiyorsun kuzuşum? Acuka vereyim mi sana? Yiyecek mi? <laughs> Ay, ne yapıyorsunuz canlarım, ciğerlerim? Ay. Şu an burada sabahın 8.30, 9'u, 9, 9. Vallahi kalktım işte, kahvaltı sosunu hazırladım. Bayağı bir domates temizledim, doğradım. Biberleri doğradım. Siz de yapın. Çok güzel olur kahvaltıda, hem faydalı, mis gibi. Oh, bamyalarıma bakayım, şu bamyalarım olmuş gibi sanki. Kahvaltı etmedim daha da. Bamya yapacağım. Kızartacağım bakalım. Şöyle olmuşlar gibi. Var birkaç tane olmuş bamya. Aman da aman var. Evet, bamyalar. Gel beni ye diyor. Al beni, kopar, pişir, ye. Pişireceğim, yiyeceğim. Şimdi gideyim şu yeşil biberlerimi bir güzel halledeyim. Bu arada manzarayı gördünüz. Evet. Şimdi şu yeşil biberlerimi bir rondoda parçalayayım. Ondan sonra şu sosumun içine dökeyim. Acaba tadı nasıl olacak? Biberi de ekledim şimdi. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi birazdan içine yağ ekleyeceğim. Zeytinyağı bir bardak kadar, yani bir çay bardağı yeter herhalde. Ondan sonra bir de sirke ekleyeceğim. İçine şöyle bir iyice bir kaynasın bakalım.
Bunlar güzel işler de temizlemesi sıkıntılı abi. Ya çok maharetli kadınım da işte. Becerikliyim, güzelim, ondan sonra akıllıyım, risk almayı seviyorum, ne bileyim kafam çalışıyor, ondan sonra bir şeyden korkum yok, elimden her iş geliyor, kültürlüyüm. Bir sürü özelliğim var ama kaptanımı bulamıyorum. Hani nerede benim kaptan? <laughs> Ben kaptan istiyorum. Denizlere açılmak istiyorum. Bir o eksik kalmıştı. Onu da yapmak istiyorum. <laughs> Ay çok şımarık konuştum değil mi? Özür dilerim, kusura bakmayın. Ama ne yapayım, bu sabah böyle bir neşeliyim. O sarımsaklar falan beni böyle şey yaptı. Nasıl derler? Şöyle döndüreyim de manzarayı da görün. Manzarayı da görün. Heh. Böyle neşemi neşe kattı kokuları. <laughs> İştahım da kabardı. Birazdan var ya öf oturup herhalde bir ekmek yerim. Ne yapsın beni kaptan? Ben batırırım kaptanı ya. Bu kadar yemekle, değil mi? <laughs> Kaptan korkar gözü korkar. Bu der çok yiyor der. Ben bunu doyuramam der. Yani öyle düşünüyorum. Yok kaptan yok. <laughs> Ay, böyle işte arkadaşlar, güzel bir gün. Gülerek başlayın. Hep böyle gülerek başlayın güne, tamam mı? Ben öyle. Ben yataktan kalkıyorum, gülüyorum yani. Ondan sonra günaydın diyorum. Hemen kalkar kalkmaz. Kime mi diyorum? Kime diyeceğim? Dünyaya diyorum. Bitkilere diyorum, ağaçlara diyorum, köpeklerime diyorum. Her şeye diyorum. Burada bir sürü benden başka canlı var. Hepsine günaydın diyorum. Siz de deyin. Güler yüzle. Oh! Ondan sonra bütün gün gülerek. Ay bu da arkamda ne kadar çirkin duruyor. Şunu şuradan kaldırayım arkadaşlar. Göz zevkimizi bozmasın, değil mi? Durmadan burayı süpürüyorum işte. İnsanın kedisi köpeği olunca. Heh, işte bak bak. Kuduruklar, kuduruklar. He, kuduruklar. Ay ben sizle konuşurken bu arada acıkayı unutmayayım da. Kahvaltı tuzunu. Hah, şöyle bir gidelim. <laughs> Hadi bakalım bir daha ne olmuş, ne hale gelmiş. Ay bak biliyor musunuz, bunu da hayatımda ilk defa yapıyorum ha. Bu acıkoyu hayatımda ilk defa yapıyorum. Ya yatarak zaman geçiren insanları tilt oluyorum abi. Yatarak zaman geçirmeyin, yapın işte. Bakın şeyini de koyalım. Yağımızı da koyalım birlikte. Bu çok. Tabii ki bunun hepsini koymayacağım. Bunun yarısını şöyle hop yeter. Biraz daha mı? Hadi biraz. Tamam. Yağ olursa güzel olur. Oh.
Çok güzel oluyor. Her yere sıçrıyor. Her yer battı. İmdat. 40 saat şimdi mutfak temizlerim artık. Evet, sirkeyi de böyle sona doğru koyuyoruz. Çünkü sirke uçtuğu için öyle diyorlar. Benim bir tane arkadaşım var, Emel. Gastronomi mezunu, o söylüyor. Diyor ki sirke diyor sonradan koy diyor. Sirke diyor uçuyor diyor. O yüzden sirkeyi biraz sonra kapatmaya böyle yakın 10 dakika kala falan koyacağım. Bu arada saçım boyat diyenlere saçım boyatmam. Ne kadar güzel saçım. Neyini boyatayım arkadaşlar? Hani boyarsam da böyle çabuk geçiyor. Böyle maviler var, pembeler var. Onları boyarım da. Bu köyde de bulamıyorum ki o renk boya. İnternetten sipariş versem internetten de gelmez. Çünkü buraya kargo margo da gelmiyor. Olmuyor yani. Şöyle manzarayı bir daha göstereyim mi size? İşte böyle evimden uyandığım zaman hemen salona gelince bu manzara. Hadi yatak odamın manzarasını göstereyim. Dağınıktır, kusura bakmayın. Yatağımı pek toplamadım. Şöyle birazcık dağınık. <laughs> Dağınık yatağım. Buradan böyle kalkıyorum yatağımdan. Şöyle ormana bir günaydın diyorum. <laughs> Bu kadar. Bu ev bu kadar. Daha dün temizlik yaptım. Gene her yer darmadağınık. Allah kahretmeye düştü. Neyse, kırılmadı. Bu da böyle gece bunun bir tane ışığını yakıyorum ışıldağın da. Kapkaranlık olduğu için burası. Önümü göreyim hani tuvalete muvalete kalkarken diye. Böyle kedim orada, köpeğim orada, öbürleri bir yerlerde takılıyorlar kafalarına göre. Banyom zaten küçücük. Yetiyor bana. Böyle. Bu evin fiyatı hayatım. Soruyorsunuz. Şöyle söyleyeyim size. Metrekaresi 1200 liradan yaptırdım. Yani bütün videolarımda anlatıyorum ama her seferinde soruyorsunuz. Demek ki videolarımı sonuna kadar izlemiyorsunuz. Sonuna kadar izlerseniz bir sürü şey anlatıyorum. Ben konudan konuya atlamayı çok sevdiğim için <laughs> izleyeceksiniz sonuna kadar. Bakalım mı şuna bir? Güzel gözüküyor. Ha. Marketlerden verip almayın. Katkılı katkılı yapın işte. Yiyeceğiniz kadar. Ben bir bayağı çok yapmışım. 2 kilodan domates, 2 kilo, 1 kilo kapya biber, işte yarım kilo yeşil biber. Yani sarımsak, 4 baş sarımsak koydum. Oldu. <laughs> Bana da bu arada bronzluk çok yakışıyor. Kendim buralar pek güzel hissediyorum ya. Sanki güzelleştim mi ne? Hani eski videolara baktıkça sanki daha güzelim gibi. Değil mi? <laughs> Neyse ben şimdi işimi bitireyim. Sirkemi de koyayım.
Ondan sonra şöyle size güzel güzel veda edeyim. Sabah sabah siz de mutlu mutlu kalkın bakayım. Hadi gülün neşeli neşeli. Gülüp güldürüp güçlü olun, tamam mı? G, G, G. Unutmayın felsefemizi. Kalkıyorsunuz. Mutlu mutlu çok güzel böyle bir gün yaşıyorsunuz, tamam mı? Evde de kim sinirinizi bozuyorsa hiç duymayın. Buradan girsin buradan çıksın. Tamam mı? <laughs> Hadi sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Şöyle manzarayı döndüreyim gene. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. İşte böyle. Cırcır böceklerinin sesleriyle hoşça kalın.